Herkese selam olsun. Bugün neden bahsedeceğiz? Bugün Türkiye aleyhtarı bir programdan bahsedeceğiz. Daha doğrusu bir filmden. İzleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, Yunanistan yüzüncü daha doğrusu şöyle İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılı münasebetiyle kendilerince bir film hazırladı arkadaşlar. Evet ve üstelik bu e, filmin başrolünü ne yazık ki bir Türk oynamıştır. Bu film sekiz Aralık'ta A B D'de yedi yüz sinemada anda tek gösterim olarak vizyona girecek. Evet. Neden tek gösterim? O kadarını bilemiyoruz ama tek gösterim olarak yedi yüz sinemada. Önce yirmi dokuz Kasım'da Metropolitan Müzesi'nde, daha sonra ise Birleşmiş Milletler Daimi Misyonu himayesinde gala gösterimi gerçekleşecekmiş arkadaşlar. Film ayrıca on bir Ocak iki bin yirmi üçte Brüksel'deki Avrupa Parlamentosu'nda gösterilecekmiş. Arkadaşlar, bu filmde Türkiye resmen kötüleniyor. Hatta fazla e, tepki görmesin diye yirmi dakikalık bir sahnesi çıkarılmış durumda. Evet, başrolde ne yazık ki bir Türk oynuyor. Onun da ismini vereceğim. E, bu film Türkiye'yi, Türkleri ve Atatürk'ü resmen kötüler bir vaziyette. Türkler Yunanlara vahşet yapmışlar. Evet, öyle diyorlar. Bu film bin dokuz yüz on altı ile bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında kapsıyormuş ve Sakız Adası'nda çekilmiş arkadaşlar. Ve bu filminin başrolünü de Burak Hakkı denilen bir T C vatandaşı oynamış. Tabi Burak Hakkı hakkında fazla bir yorum yapmayacağım. Siz zaten o yorumları yapacağınızdan eminim. Ve bu rolü niye kabul etmiş? Ne, bu Burak Hakkı'yı nereden tanıyorsunuz? E, Diriliş Ertuğrul'da oynayan bir kişi aynı zamanda. Ve Burak Hakkı şöyle demiş: bu Smyrna isimli film, yani sevgili İzmir'im olan filmi, bu filmin galasında olmaktan gurur duyarım demiş. Evet arkadaşlar, Burak Hakkı dediğimiz gibi Ee, kısa bir özeti verdikten sonra Diriliş Ertuğrul'da oynamış bir kişi. Yani bu filmde niye oynadı, niye ya da niye oynatıldı diye bir sormak isterim bu T C vatandaşı e, kişiyle ilgili. E, Türkler çok zalimlikler yapmışlar, e, yapmışlar. Sanki biz Yunanlıların katliamlarını unutmadık. Diğer videomda Afyon, Uşak, Denizli, İzmir'deki kadın, çoluk, çocuk demeden vahşetlerini unutmadık. Unutmayacağız. Yani bunların Türkiye Cumhuriyeti'ndeki arşivlerde hepsinin zaten birer birer bilgileri mevcuttur. Tabii bu film nedir, niçin yapılmıştır? Türkleri kötülemek. Zaten ee, Yunan medyası içi e, de bunu bas bas bağırıyor. Peki biz niye aleyhte bir film yapmıyoruz diye ben kendim, kendime soruyorum. Biz niye bazı gerçekleri, e, Türklerin yaşadıkları vahşetleri yapıl, e, nasıl diyeyim, yapılmış ya da ye, niye bir film yapmıyoruz? Şimdi dilim de sürçtü, sinirlendim arkadaşlar. Yani biz e, habire geriden geliyoruz. Adamlar Avrupa ve Amerika'da yalan yanlış bir sürü şeyle kendilerine propaganda yapıyorlar. Neymiş efendim? İzmir'de çok vahşet görmüşler. E benim de sülalemi Manisa Kırtık Deresi'nde kestiler. Peki bununla niye ilgili film yapmıyorlar diye ben size bir sorayım. Evet. Ve o katliamda insanları öldürdükleri yetmiyor gibi parçalıyorlar ve Kırtık Deresi'ne atıyorlar. Diğer bir videomda bunu yapmıştım. Ve haftalar boyunca o dereden yağ akıyor arkadaşlar. Ha bu şimdi vahşet değil mi? Sonuç olarak böyle bir film her zaman için Türkleri rencide edecekmiş. Neymiş efendim? Ermenilere ve Yunanlara çok zalimlikler yapmışız bizler. Onun için bir sürü kundaktaki bebeğin kanı hala yerde. Kundaktaki bebeği kesen adamdan hayır mı gelir? Resmen bunlar kasaptı. Şimdi kasaplıklarını örtüp biz ezildik ıvır zıvır diyorlar. Yani bizim ne yazık ki buna karşı bir atılımımız olmuyor ne hikmetse. Evet, sekiz Aralık'ta bu gösterime giriyor. Yani girin bakın.
Web sitelerini inceleyin ve bir Türk vatan, daha doğrusu Türk vatandaşı demeyeyim, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı da bu filmde başrol oynuyor. Artık ben fazla bir yorum yapmayacağım. Yorumları siz yapın arkadaşlar. Eksi bir şey de söylemeyeceğim. Ben sadece gerçekleri dile getiriyorum. Yani burada karar sizin. Bol bol yorum yazarsanız, abone olursanız da memnun olurum. Yani bazı gerçeklerin artık nasıl diyeyim, bu haberi ana medya akımında bulamazsınız. Ciddi ciddi bulamazsınız. Çünkü öyle bir haber yapmıyorlar ne yazık ki. Yani bizim gibi gariban YouTuber'lar ya da bir iki ufak tefek basın bu konuyu dile getiriyor. Sizler de bunlardan bir haber oluyorsunuz. Ama e, Yunan politikasının ve baskısının sonuçlarını görüyorsunuz. Evet, bugün sekiz Aralık <laughs> bilgisini verdim. Türkiye aleyhine birçok film yapılmıştır. E, hatırladığım kadarıyla açıklama metni o e, Türkiye'yi aleyhtar olan filmleri, dolaylı veya direkt olan aley, aleyhtar olan filmleri hepsini aşağıya yazdım. Ve Türkleri ne kadar çok sevdiklerini bilirsiniz. Ha bu arada unutmadan e, söyleyeyim. Masallarda Türkler de her zaman için kötülenmiştir. Mesela şey vardır, Kırmızılı Başlıklı Kız masalını bilirsiniz. Evet. Kırmızı başlıktaki kızdaki kurt Türkleri simgeler, simgeler, özür dilerim. Her zaman için bir Türk ve Türk düşmanlığı, Türk korkusu bunlar da sürekli vardır. Biz onlara çok eziyet etmişiz, çok işkenceler etmişiz. Öyleymiş diyorlar. Evet, Smyrna adlı, İzmir'im adlı film sekiz Aralık'ta Amerika'da vizyonda tek gösterim olarak yedi yüz sahne birden, ilginç olarak ve tek gösterim, ikinci gösterim yapmıyorlar. Bunlarla ilgili ve bu oynayan Türk yorumcu, Türk yorumcu diyorum, sinema sanatçısıyla ilgili de aşağıya yorumları yazarsanız çok memnun olurum. Çünkü ben bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Sevgi ve saygılarımla güzel günlere, aydınlık günlere esen kalın, hoşça kalın.